Anlatım biçimleri bir metnin açık, ikna edici veya etkileyici olmasını sağlamak için kullanılır. Yazarın amacına göre metin belirli bir anlatım biçimiyle oluşturulur. Örnek sorumuzda metnin anlatım biçiminin ne olduğunu bulmamız isteniyor. Paragrafı okuduğumuzda sonbaharda bir orman manzarasının resmedildiğini anlıyoruz. Yaprakların sararmış olması, ılık güneş ışığının ormana düşmesi, otların ve çiçeklerin çatlayan toprağı yarmış görüntüsü bize bu metnin amacının sonbaharda bir orman manzarasını zihnimizde canlandırmak olduğunu gösteriyor. Yani bize bir manzara tasvir ediyor, betimliyor. Dolayısıyla metnin anlatım biçimi betimleme.